Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz mutfak havluma çok yakışacağını düşündüğüm çıtı pıtı mükemmel bir model yapacağım. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bol bol sipariş alırsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Zürafasını hazırladığım havluma ipimi sabitledim, düğümümü attım. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum zürafanın içerisine. İpimi sola kaydırdım bir miktar. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine geri çıkıyorum. Bir tane daha pırpır yapalım. Geri dönelim pırpırın tepesine. Aynı uzunluklarda bir tane daha yapalım. Üç tane şu şekilde. Aşağıdaki yuvaya geri dönelim. Bir tane uzun pırpır yapalım. Yaklaşık yanındaki pırpırın uzunluğu kadar olsun uzunluğu. Geri çıkalım tepesine. Buraya da küçük bir pırpır yapalım. Geri iniyorum büyük yuvanın içerisine. Şu şekilde ipimiz gergin olmasın. Sol tarafta yaptığımız işlemi buraya da yapalım. üç kısa pırpırı üst üste koyalım arkadaşlar. Yine aşağıdaki yuvaya geri dönüyorum.
Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Arası için zürafa yapmaya devam ediyorum. dokuz tane zürafa boş bıraktım. onuncu zürafamı yapıp içerisine geri dönüyorum. Yine buraya buradaki işlemi yapıyorum. Büyük yuvaya geri dönüyorum. Modelimin bu aşaması böyle devam edecek arkadaşlar. Dilerseniz bu aşamayı tamamlayayım. Diğer aşamayı birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi diğer aşama için iğnemi aldım. Modelimizin çiçeklerini yapalım. Ortadaki uzun pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane pırpır yapalım. Buradaki yuvanın içerisine on tane pırpır yapmak istiyorum.
Devam ediyorum pırpırları yapmaya. Şöyle sola doğru kaydırdım pırpırlarımı ki yuvanın içerisine hepsi sığsın diye. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyorum. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aslında bu haliyle bile modelim oldu. Ama baktım araları biraz boş gibi. Açık pembe rengimle aralarına küçük küçük pırpırlar yapmak istiyorum. dört sol taraftan, dört de sağ taraftan olmak şartıyla beşinci pırpırıma ipimi sabitleyeceğim. Buraya üç tane pırpır yapalım. Diğer aralara da aynı şekilde yapmak istiyorum. Modelim bu şekilde ilerleyecek. Ben hepsini tamamlayayım arkadaşlar. Modelimin bitmiş haliyle geri geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Yine çok güzel, çıtı pıtı harika bir model oldu. Şöyle yakından bakalım. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için.
Havluyla olan uyumunu göstermek istiyorum. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. İğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarım için de yapması bir o kadar da kolay. Küçük mutfak havlusu olduğu için öyle çok büyük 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 modeller yapmaya gerek yok. Gayet güzel oldu. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.